Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda MEXC borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı çok üst düzeye çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan MEXC borsasına kayıt olarak 10 dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin hakkında konuşacağız. LUNC topluluğundan Coinbase borsasına önemli bir çağrı var listeleme için. Bunu sizlerle paylaşacağım. Ayrıca LUNC Coin için önemli bir grafikte tablo var. Bunu da yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi dilerseniz ilk olarak genel tablodan başlayalım. Son 24 saatte LUNC Coin'de gerçekten çok fazla hacim kaybı olduğunu söyleyebiliriz. %22'lik bir düşüş var ve 60 milyon dolar seviyesine kadar çekildi. Fiyata baktığımız zamansa fiyatta aslında çok fazla bir değişiklik olmadığını söyleyelim. %1'lik yükseliş var. Bitcoin ve Ethereum karşısında %0.50'lik, %0.20'lik değişiklikler olduğunu söyleyebiliriz. Market cap gerçekten artmış durumda anlık olarak. Bunun sebebi de şu. Şu anda dolaşımdaki arz yeniden toplam arzla eşitlenmiş gibi gözüküyor Coin Market Cap'te. Bu tarz çok fazla sıkıntılar oluyor bu ara. Doğru mu, yanlış mı tam kestiremiyoruz. Fakat önümüzdeki saatlerde eğer bir değişiklik olmazsa bütün arzın dolaşıma eklendiğini söyleyebiliriz. Bu şekilde de bir haberimiz olduğunu söyleyelim. Yani şu anda market cap evet yükseldi fakat bunun fiyatla değil dolaşımdaki arza LUNC coin eklenmesiyle alakası var. Bunu da yine söylemiş olalım. Market cap dedik, %17'lik artış var. Bunu da söylemiş olduk. Fakat sıralamada 54. sırada hala Coin Market Cap'te herhangi bir değişiklik yok. USDC'ye baktığımız zaman USDC'de %33'lük hacim kaybı görüyoruz. Fiyatta %2'lik yükseliş var. Bitcoin ve Ethereum karşısında da %1.70'lik ve %0.88'lik yükseliş olduğunu söyleyelim. USDC gerçekten şu anda hayal kırıklığı bir şekilde ilerliyor. Çünkü USDC Repeg oylaması geldi. Evet, oylama kabul edildi fakat hiç kimseden şu anda bir ses yok, bir güncelleme yok, bir çalışma yok, ne bileyim oylama yok, hiçbir şey yok. Sadece o oylamadan evet geldi, USDC Repeg oylamasından evet geldi. Fakat bunun nasıl yapılacağına dair herhangi bir çalışma yok. Bu sebeple şu anda sadece beklemedeyiz, böyle diyebiliriz. Önümüzdeki günlerde belki Binance yakımları bekleniyordur. Şu anda LUNC Coin için yakım yapılacak biliyorsunuz. O bekleniyordur diyeceğim. Fakat ona da yani neredeyse bu oylamanın üzerinden bir ay geçmiş olacak. Bir ay içerisinde hiç mi bir şey yapmayacaklar? Bakalım önümüzdeki günlerde dediğim gibi bunu da görmüş olacağız.
USDC için de takipte olduğumuzu söyleyelim. Şimdi LUNC Coin'de kritik bir noktada olduğumuzu söyleyelim arkadaşlar. Neden kritik diyecek olursanız, Binance yakımları ne zaman açıklansa bizler için hep güzel yükselişler getirdiğini söyleyelim. Özellikle mesela şurada Kasım yakımında güzel bir yükseliş görmüştük. Sonrasında tabii ki bir düşüş geldi fakat LUNC Coin bir şekilde toparlamayı bildi. Burada işte USDC'nin yükselişiyle birlikte bir güzel yükseliş görmüştük. Şu anda kritik bir noktadayız. Neden diyecek olursanız bir önceki bu noktaya geldiğimizde, yani 16 seviyesine kadar geldiğimizde tabii bu direnç noktasına ulaştığı zaman, yani aşağıdan yukarı yönlü buraya geldiği zaman bir rally görmüştük arkadaşlar. Bu rally'de yaklaşık 3.060 seviyesine kadar hemen hemen ulaştı. Şu andaysa tabii ki çekilme yaşandı ve şu an orası destek olarak gözüküyor. Buradan güzel bir şekilde destek buldu ve kendisini yukarıya atabildi. Burayı neden paylaşıyorum? Şu sebeple arkadaşlar. 3.016 seviyesi güçlü bir destek oldu. Eğer Binance yakımları beklenenden fazla olursa, yani 20 milyar, 25 milyar, 30 milyar belki olabilirse bu seviye bize güçlü bir şekilde yeniden yukarıya atabilmemize sebebiyet verebilir. Belki buradan bir bounce yaşatabilir. Çünkü görüyorsunuz yani yukarıdan aşağı yönlü günlük tabloda da çok sert bir düşüş görüyoruz. Bu sebeple hani buradan bize bu daha öncesinde rally yaşadığımız seviye bize güçlü bir şekilde bounce yaşatıp yukarıya yükseltebilir. Benim beklentim tabii ki bu yönde. Fakat tabii ki neler olur bilemeyiz. Çünkü kripto camiasındayız. Bitcoin bir düşüyor. Bütün coinler alaşağı oluyor. Zaten LUNC Coin tam güzel giderken Do Kwon'la ilgili haberler çıktı. İşte SEC'in biliyorsunuz Do Kwon'la alakalı tutuklama emri vesaire, işte dava, o tarz haberler çıktı. Ne oldu? Bütün hem kripto camiası bundan etkilendi hem LUNC Coin çok fazla etkilenmiş oldu. Bu sebeple hani evet grafik olarak bakıyoruz. Fakat yani herhangi bir haber, herhangi bir manipülasyon haberi de tabii ki kriptoyu etkiliyor. Fakat dediğim gibi eğer herhangi bir sıkıntı çıkmazsa benim beklentim 16 seviyesinden belki biraz daha düşüş yaşayabilir bu sebeple. 16 seviyesinden bir bounce yaşayıp daha öncesinde rally yaşadığımız seviyeden kendisini yeniden yukarı yönlü atabilmesi. Yakımlarla ilgili biliyorsunuz USDC yakımları, USDC Repeg ile ilgili konuşmuştuk. Belki hani bunun içinde bekliyor olabilirler. İşte ikisini birleştirip kocaman bir rally çıkartmaya çalışabilirler. Bir boğa oluşturmaya çalışabilirler. Bununla ilgili detayları da tabii ki konuşacağız. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Dilerseniz bir de Coinbase çağrısı demiştik. Bize güvenin diye bir bu şekilde paylaşım var arkadaşlar. Luna Classic HQ isimli Twitter hesabından bir paylaşım var.
Coinbase borsasına bu şekilde bir çağrıda bulunuyorlar arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. İsterseniz okuyabilirsiniz. Şimdi tam çeviremeyeceğim. Bize güvenebilirsiniz. Kısaca metnin başlığı bu. Bize güvenebilirsiniz. LUNC topluluğu olarak sizi üzmeyeceğiz. İşte birçok insan var. Birçok işte LUNC yatırımcısı var. Milyonlarca insan var. Milyonlarca bu insan sizin borsanızı kullanıyor. Bu yüzden LUNC Coin'i borsanıza getirin diye bir çağrıda bulunuyorlar arkadaşlar. Tabii Coinbase bunu ne kadar ciddiye alır o bilinmez. Fakat aylardır süregelen bu çağrı bir yerde sonuç bulacaktır diye düşünüyorum. Bu sebeple çağrılarımızı yapmaktan vazgeçmeyeceğiz. Coinbase borsası list LUNC diyoruz. Bunu söylemiş olduk. Bir de şu şekilde bir paylaşım var. Coinbase borsası 2-23-23 yani 23 Şubat bugünü göstererek bu şekilde bir paylaşım yaptılar. Ona da bir hemen hızlıca bakalım. Görüyorsunuz mavi bir top çıkıyor. Bu ne demek? Tam olarak bilemiyoruz. Aşağılara baktığımız zaman Backpack'in işte Coinbase'in, SafeMoon, sonrasında aşağılarda Solana'yı da görmüştüm. Rebase var. Biraz daha aşağı iniyoruz. Solana var. Bunların hepsi yine aynı şekilde wow diye bir paylaşım yapmışlar. Bakalım bugün gerçekten hareketli bir gün olacak gibi gözüküyor. Coinbase borsası demişken bunu da yine dediğim gibi sizlerle paylaşmak istedim. Coinbase borsası şu anda Amerika'nın birinci borsası, yani en önemli borsalarından bir tanesi. Bu sebeple LUNC'un burada listelenmesi demek fiyatın belki işte yeniden 35, 33 bu seviyelere kadar, belki 40'lara kadar hızlı bir şekilde yükselebilmesi demek. Yeni bir borsa listelemesi evet çoğu zaman yükseliş getirmeyebilir. Fakat Coinbase borsası çok uzun zamandan beri beklenen bir borsa olduğu için ve LUNC için olumlu bir hava yaratabileceği için ve ayrıca işte Binance yakımları da buna eklenebilirse gerçekten çok büyük yükselişler görebiliriz diye düşünüyorum. Video bu şekildeydi arkadaşlar. LUNC topluluğunun bu şekilde bir çağrısı var. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ayrıca Coinbase borsasının da bu şekilde bir mavi top paylaşımı var. Mavi ile ilgili bir paylaşımı var. Bunu da önümüzdeki saatlerde eğer öğrenebilirsem yine sizlerle paylaşacağım. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.